Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kasma sorunu göstereceğim. Evet, ışınlandık. Çok güzel. MS'imizde 500 MS 1000 ama. Evet, kasma sorunu çok istenilen bir videoydu. Çoğu kişinin de cihazı kastığı için ya bu cihaz kasma olayı da genelde PUBG Lite'da oluyor. Benim telefonum mesela Lite'da bile bazen kasabiliyor. Mobile'da kasmadığı halde 60 FPS alıyorum ve Lite'da bile kasıyor yani, siz düşünün. Bu da oyunun bozukluğu. Yani oyun da bozuk olduğu için bu şekilde oluyor. Mesela mobilde cihazım kasmıyor ama Lite gibi bir oyunda kasıyor. Bugün de çoğu kardeşimizin cihazının kastığı için kasma sorununu çekmek istedim. Çok istenilen bir video zaten. Şunları da bir alalım. Botmuş bu zaten. Bot mu değil mi belli de değil. Neyse, çoğu kişinin istediği bir video. Zaten bu videoda çok faydalı bir video olacağını düşündüğüm için böyle bir şey çekmek istedim. Hani oyunun bozukluğundan dolayı çoğu kişinin cihazı kasıyor. 15 FPS, 30 FPS, 45 FPS alıyor çoğu kardeşimiz. Bu çektiğim videoda göstereceğim GFX göstereceğim size. GFX'te hani başka bir çözüm yolu olamaz zaten. Hani bu da düzeltmiyorsa cihazı başka bir uygulama falan düzeltemez. Hani tek ilacınız bu olacak. Başka bir şey olamaz. Hani başka artık da cihazınız bunu yaptıktan sonra da kasmaya devam ediyorsa bir şey diyemem. Cihazınızı değiştirmek zorundasınız. Ya zaten ben de çoğu kişinin cihazını değiştirme durumu olmadığı için, olamadığı için ben de böyle bir video çekip göstermek istedim. Ben zaten 60 FPS aldığım için 60 FPS zaten alıyorum ben. Hani tekrardan GFX 60 FPS yapmamın bir anlamı yok. Ben GFX kullanmıyorum. Yani 15 FPS, 30 FPS alan kardeşlerimiz için söylüyorum zaten ben bunu. Hani 60 FPS kullanan da isterse yapabilir kendisi bile ama ben kullanmıyorum. Uzatmadan videoya geçelim hemen arkadaşlar. Evet, öncelikle Play Store'a GFX Tool yazıp en üsttekini indireceksiniz. GFX Tool for PUBG. Bunu yükleyelim. Evet, GFX Tool'u indirdik. Açalım şöyle. Evet, GFX Tool'u indirdik. Şu an gördüğünüz gibi ayarladık. İlk başta default bu görüntü ayarları. Bunu 768 x 432'ye çekersiniz veya 1024 x 576. Bu size kalmış bir şey. Nasıl oynayabiliyorsanız. Mesela ben bu şekilde yapıyorum. Buradan da akıcı aşağı HD falan oluyor. Bunu da akıcıya çekin. FPS 60 FPS alacak şekilde ayarlayabilirsiniz buradan. 60 FPS yapın bunu. Bunların hepsiyle bunların oynanmasına gerek yok. Bunlarla kalsın. Hani oynamanıza gerek yok bunlarla. Olduğu gibi kalabilir bunlar. Accept deyip kaydediyorsunuz. Ondan sonra oyuna giriyorsunuz arkadaşlar.
Bunu yaptığınızda cihazınızın ne olduğu hiç önemli değil. Cihazınız ne olursa olsun hepsinde olacaktır yani. Hani olmuyorsa da büyük ihtimalle cihazınızın değişmesi lazım ya, başka bir seçenek kalmıyor. GFX dediğimiz şey de oyunun grafiklerini, FPS'ini, grafikleri düşürüp FPS'i yükseltiyor. Grafik ayarlarını düzenliyor. Hani oyun içinde birkaç düzenleme yapıyor grafikleriniz için, kasma ile ilgili, şeyle ilgili. Hani daha akıcı oluyor cihazınız. 60 FPS de alabiliyor bu şekilde. Hani cihazınız 15 FPS, 30 FPS, 45 FPS oynayan arkadaşlarımız da genelde onlar için zaten bu kullanılıyor. Hani dediğim gibi cihazınızın hiçbir önemi yok. Cihazınız ne olursa olsun bunu yapabilirsiniz. Zaten çoğu cihazı kötü olan arkadaşlarımız da bunu kullanıyor. Hani cihazları düzgünleştirmek için. Bu işte grafiklerinizi düzgünleştiriyor. Bu şekilde yani kurulumu da çok basit. Anlattığım gibi çok kolay bir şekilde yapılıyor. Hani bunlar akıcıya çekip 60 FPS yapıp klasik low, yani bu şekilde kalacak. Dediğim gibi bu grafik ayarlar da size kalmış bir şey. Hani nasıl yaparsanız, siz nasıl alışmışsanız ona ben bir şey diyemem. Kurulumu çok basit. Anlattığım gibi yapacaksınız. Bu şekilde de zaten olmuyorsa daha da önerebileceğim bir şey yok yani şu an. Hani eminim bu olacaktır zaten. Çoğu cihazda işe yarıyor bu. İşe yaradığı için ben de bunu kullanıyorum şu an. Ha ben kullanmıyorum da video için, ben bunu video için çektim. Normalde ben GFX kullanmıyorum. Cihazım zaten 60 FPS. Kullanma ihtiyacı duymuyorum. Ama bütün cihazlar için geçerli yani bu. Hiçbir cihazda bir sıkıntı çıkarmaz. Hepsinde kullanabilirsiniz.
Evet, videomuz böyle kadar arkadaşlar. Sizin için cidden faydalı bir bilgi verdiysem ne mutlu bana. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.